Hülya Hanım, korkudan önce şunu söyleyeyim. Halkımız ne der? Korkunun ecele faydası yoktur der. Bu çok gerçekçi bir ifade. Korkunun ecele faydası yoktur. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu pandemi kaygıyı artırıyor. Ruh sağlığımızı bozuyor. Eyvallah. Türkiye'de en azından psikoloğa, psikiyatriste başvuranlarda ciddi bir artış oldu. İyi de bazı psikolog ve psikiyatristlerin ücretlerinde de bayağı artış oldu. Hani uçakta son iki bilet kalır, fiyat artar ya, bir bilet kalınca fiyat yükselir.
Hemen artar.
O uçak ticari, psikoloji, psikiyatri insanla uğraşan bir dalda böyle ticari düşünmemek gerekiyor. Yani hocam yani doları falan da aştı. Öyle ona da orantılı değil. Niye ücret artıyor? Hocam niçin ücret? Yani parası olan gelsin diyor, olmayan 2024'te gelsin. Şimdi bakınız efendim, olaya geniş bakmak gerekiyor. Yani bu çocuk 10 yaşında niye yalan söylüyor?
Bakalım.
Anlamsız bir soru. Toplum yalan söylüyor çünkü. Yalan söylemeyen çocuğa bu niye yalan söylemiyor demek gerekir. Şimdi bu Covid'le, salgınla ilgili olarak karşılıklı değişkenler arasında karşılıklı etkileşim vardır. Yani hekim, gerçek hekim, yani ot veren hafif hekim değil de, yani kısmi hekim değil de gerçek hekimler, tabipler ilaçlar arasında etkileşimden söz eder. Şu ilacı verdim, yanında bu meyveyi yeme der mesela. Etkileşim vardır. Aynı şekilde toplumsal olaylar arasında etkileşim vardır. Bence pandemiyle ilgili 5 tane değişken var elimizde. 5. 1. Pandeminin kendisi ölüm korkusu yaratıyor. Koyduk kenara. 2. Pandemi konusunda halkın kendisinden bilgi saklandığını, yalan söylendiğini düşünmesi. Bu da başlı başına bir olay. Halkın güveni kalmadı. Bir zaman vakaydı, hastaydı, vaka hasta, ikisi karıştı. Türk Tabipler Birliği karşı çıktı, hayır dedi, herkes kızdı. Sonradan Tabipler Birliği'nin dediği sayıya geldi. Şimdi halk bakıyor, burada bir sıkıntı görüyor. Bu olmadı. Ne? Belirsizlik var. Belirsizlik en büyük kaygı kaynağıdır. 3. Adaletsizlik. 3. Adaletsizlik. Dünyada ve ülkemizde adaletsizlik. Kayırma, adaletsizlikten kaynaklanan kayırma, ihalelerde kayırma var mı? Var. Olacak o kadar diyebilirsiniz. Ama cenazede de kayırma var. Halk aptal değil, görüyor bunu. Yani diyor ki senin cenazene 30 kişi ama benim cenazeme muhterem bir kişidir. Efendim ona 1000 kişi gelebilir.
Hocam burada da bir kayırma var. Sırf ihalede değil ki. İhaleye razı oldum hadi. Hocam cenazede de kayırma var. Yani bir süre önce bakıyorum. Yani bu objektif siyasi, ben siyasetçi değilim. Hocam bir açık oturumda bir kanalda sizde mi? Ha sizde olabilir. Hocam bir doçent hanım var. İstanbul kanalı. Kanal İstanbul yanlış tercümedir. Yabancı menşelidir. İstanbul kanalını irdeliyor doçent hanım. Evet. Bir profesör hoca çıktı. Nasıl heyecanlı. Bu çok gereklidir diyor. Bu çok önemlidir diyor. Hocam çok heyecanlı. Ben iletişimciyim. Yüzü gözü böyle heyecanla bu İstanbul kanalı gereklidir diyor. Kimmiş baktım. Boğaziçi Üniversitesi'ne yeni atanmış dekan. Hocam yeni atanmış Boğaziçi Üniversitesi'ne dekan, öğrenci yok, daha fakülte yok, o yok, bu yok, öğretim üyesi yok. Ama bu dekan olabilir. Peki inşallah öğrencisi seneye olur. Hocam nasıl heyecanlı? Olmaz. Şimdi halk bunu da görüyor. Hocam bu bir adaletsizlik duygusunu veriyor.
Tamam ya bunların hepsinin koronayla ve siz değil misin hocam?
Kardeşim hiç olmazsa atandıktan 6 ay sonra çık.
Bunların hepsinin koronayla ve Covid'le bu yaşananlarla bağlantısını da biraz böyle o bağlantıyı da anlatırsanız.
Hocam şimdi genelde insanlarda adaletsizlik duygusu varsa, benden bilgi saklanıyor, yalan söyleniyor, endişesi varsa, haklı veya haksız bu endişe varsa bu pandemi kaygısını daha da artırır. Hocam olaylar tek başına ele alınmaz. Psikolojide çok genel bir ilkedir. Gestalt diye bir şey vardır. Sadece parmağımın ağrısıyla hekim ilgilenmez. Belki böbreğimden ötürü parmağım ağrıyor. Birçok sebep olabilir. Psikolojik olabilir. Olaylar bir bütün. Bunların hepsi Covid ile ilgili. 4. Tutarsızlık. 4. Toplumda tutarsızlık varsa. Şimdi bakınız. Bir, sistemlerde metal yorgunluğu vardır. İkincisi psikolojik yorgunluk vardır. Eğer bir toplumda tutarsızlık varsa psikolojik yorgunluk vardır. Psikolojik yorgunluk pandemi kaygısını artırır. Yani bir şeyden bir şehre, galiba öyleydi az önceye kadar, arabanızla tek başınıza gidemiyorsun. Yasak, pandemi, peki. Ama otobüsle, trenle, uçakla gidiyorsun. Hocam bu bir tutarsızlık ve millet aptal değil. Arabamla gidemiyorum, otobüste gideceğim.
Ya burada bir çelişki var diyorsunuz. Bu çelişkinin de.
Hocam peki, hocam şimdi süpermarkete gittim bayramda. Hocam karşılıklı etki var. Hiçbir şey basit değildir. Basite indirgersek hiçbir şey açıklayamayız. Markete gittim, kitap satışı kapalı. Kitap yok, çocuk kitabı da yok. Ama dergiler serbest. Hangi dergi? Moda dergisi, bilmem turizm dergisi. Hocam bu ne böyle? Yani birileri kalkıp dedi ki 20 yıl önce Türkiye'de araba yoktu, röntgen yoktu. Hocam bu milletin aklıyla alay etmek. Ben böyle bir ortamda bir de pandemi musibeti geldi mi ben iyicene paniğe kapılırım. Hocam yani ben kaç yaşındayım? Hocam 40 yıldır 40 yıldır bu ülkede röntgen araba var. Bir milletvekili yoktu dedi. Var mı? Söyleyin, yoktu dedi. Hocam ben paniğe kapılırım. Hocam pandemiden vazgeçtim. Bu korku beni öldürür. Demek ki ben salağım. 20 yıl önce Türkiye'de röntgen araba yoktu. Ben fark etmemişim.
Hocam pandemiye gelene kadar, hocam olmaz böyle bir şey. Bakınız yani olmadı. Yani Güneydoğu'da şehitlerimiz var. Hepsi canımız, hepsi kalbimizin üstüne. Ama önemli tanınmış zenginlerden, siyasilerden kimsenin çocuğu şehit oluyor mu, olmuyor mu? Sen çocuğunu bedelli asker. Hocam bir parti başkanı çok değerli, genç, hiç askerlik bedelli yapmış. Şimdi hocam hamasi söylemler veriyor. Hocam birisi, ben çıkıp desem ki diyelim ki çocuğum, oğlum olsaydı yok. Askerlik yaptırmamışım ya da bedelli yaptırmışım. Şehit babasına ey baba desem, sen ne kadar mutlu adamsın. Çocuğun cennette seni bekleyecek. Hocam ya öbür adam da der ki inşallah sana da nasip olur derse. Hocam olmadı. 5, sonuncu madde. Kabalık, magandalık, mafyacılık pandemi korkusunu körükler. Kabalık, magandalık, mafyacılık. Hocam bir siyasetçinin biri geçmişte ötekine Mayıs dedi. Şimdi herkes bilmez. Doğuda, bizim doğuda, Güneydoğu'da büyükbaş hayvanın taze hülyanın şey, dışkısına Mayıs denir. Kuru tezek olur. Sen Mayıs'sın, tezeksin dedi. Hocam böyle bir şey olduğu zaman ben korkarım. Onlar birbirine böyle söylüyorsa yarın bana ne der derim vatandaş olarak. Hocam Amerikan barına döndü ülke. Amerikan barı. Amerikan filmlerinde nedir? Kovboy filmlerinde iki kişi barda yumruk yumruğa dövüşürler. Ondan sonra birer bira içerler, kol kola çıkarlar. Bizde nasıl? Bakıyorum. Hocam bir parti başkanı öbürüne en ağır hakareti ediyor. Zürriyetsiz diyor.
Üstün hocam, Üstün hocam, Üstün.
Çok ayıp. Zürriyetsiz. Öbürü de ona diyor ki adi, şerefsiz diyor. Hocam bakıyorum birbirlerine hakaret ettiler.
Üstün hocam. Tamam.
Hocam bir saniye, birbirlerine hakaret ettiler. Bardan kol kola çıkıyorlar.
Tamam.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum.
Tamam hocam, şimdi şöyle bir müsaade edin.
Hocam bitireceğim.
Tamam, yok sizdeyim, sizdeyim, sizdeyim.
Hocam şunu söyleyeyim. Birisi çıkıp diyorsa, hocam bir saniye. Hocam bitirebilir miyim?
Buyurun.
Sevgili moderatörüm.
Buyurun.
Dindar ve kindar nesil diyorsa birisi bu uygun değildir diyor. Hocam bakın şimdi içki yasak. Sigara değil. Sigara da zararlı. Hocam sigaraya karlama konuyor içkiye. Taraftar. Tabancaya niye konmuyor?
Üstün hocam,
Bakınız. Efendim.
siz şimdi bir profesörsünüz, psikologsunuz ve eğitimcisiniz. Çok değerlisiniz bizim için. Şimdi bu 5 tane maddeyi saydınız. Biz bunlarla nasıl başa çıkarız? Biraz isterseniz oraya geçelim. Yani bir taraftan ölüm korkusu dediniz, bir taraftan adaletsizlik, tutarsızlık, kabalık dediniz. Ama şimdi Covid'in insan üzerindeki etkisini konuşuyoruz ve biz de nasıl bir bu salgın süreci ruh hali yarattı? Biraz da bunu konuşuyoruz. Biraz insan odaklıyız. Bu akşam enine boyuna özel yapıyoruz ve siyaset dışı konuşuyoruz. Özellikle bunlarla nasıl baş ederiz? Yani bu salgın sürecindeki ruh haliyle, bu çaresizlikle, bu kaygıyla nasıl baş ederiz? Biraz da isterseniz bunun özeline konuşursanız çok sevinirim. Buyurun efendim.
Hocam şimdi bakın şöyle bir şey. Olayları cımbızla ayıramayız. Mesela insan düşüncelerinden söz edilemez psikoloji. Duygular, düşünceler, davranışlar, toplum bir bütündür. Belli bir toplumsal ortamda, kültür ortamında belli duygu, düşünce, davranışınız olur. Cımbızla ayıklanmaz. Siyasetten konuşmayalım, bundan konuşalım. Hocam bu uygun değildir. Yani bu uygun değildir. Böyle bir söylediğiniz gibi bir şey olamaz efendim. Şimdi bu saydım, 5 madde saydım, 5 madde saydım. Bunlarla baş etmenin kökeninde şunu yap, bunu yap. Bir, okutulmasından hoşlanılmayan felsefe okutulmalı okullarda. Hemen düzelemezsiniz. Hocam reçete istemeyiniz psikologda. İlkokulda dahi olur. Ortaokul, lisede felsefe okulda. İki, TİKAK'a olan programdan çıkarılan biyoloji evrim konusu okutulacak. Bakın evrim konusu yok biyolojide hocam. Peki bu pandemi döneminde Hülya Hanım habire mutasyon mutasyon deniyor mu denmiyor mu? Sevgili hocalarım söylesinler. Mutasyon deyince ne aklımıza geliyor? Evrim geliyor. Demek ki evrim varmış, bu zıkkım varmış demek ki. Hocam mutasyon mutasyon mutasyon. Evrim var. Ama evrimi hoca okulda okutamıyor, okumuyor. Lisede müfredatta yok. Hocam böyle bir ortamda siyaset konuşmayalım. Hocam şöyle bir şey, yani diyelim başınız ağrıyor, aspirin al diyor. Çünkü komşuya giderseniz der ki ılık duş al, ayran iç, moralin bozuk, bir de aspirin al, iyi olur. Hocam bu yüzeysel bir öneridir. Başınız ağrıyorsa hekim dip köşe analiz edip tetkik edip ağrının sebebini bulmalı. En basitten söylüyorum, felsefe okuyacağız. Biyolojinin kurallarından çekinmeyeceğiz.
Peki.
Dünya bugün mutasyondan söz ediyor. Hocam bunları yapmadan bireyleri ne yapalım? Hocam bu yani mış gibi davranmak olur ve olayı yüzeysel ele almak olur. Çok anlattık, yüzeysel ele çok aldık. Hocam bir de puzzle'ın tümüne bakmak gerekiyor hocam.
Hocam bitti mi? Çok çünkü size daha sonra yine sorularım olacak.